Hepinize tekrardan merhaba güzel takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben zamanıma kıydım, kendime kıydım. Ve iki milyar dört yüz yetmiş üç milyon dokuz yüz on üç bin sekiz yüz elli üç lira biriktirdim. Bu. İnternetim bir yavaşladı ya. Önceden takır takır kırıyordum. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben önceden kasmıştım ama niye bu parada bıraktım? Çünkü konuşurken zaten para kasacağım için ee, konuşmanın da süresi, süreyi aa ne zaman kon şey bilmem ne kadar para oldu. Yani o yüzden mesela on bin, on milyonu biriktirmişiz bile. on milyon kalmış yani. Ama arkadaşlar bakın şu kapıyı açmak için ömrümü verdim. Lütfen yorumlara yorumlar yazın. Lütfen kalpçikler bırakacağım. Görmezsem kendime tokat atacağım. Bunu gerçekten yapacağım. Bir de Elif Elif Ay diye bir takipçim vardı. İşte onu yorumlarını göremiyorum. Göremediğimden dolayı bir endişe oluyorum. Yani beni takip etmekten bıktı mı? Ee, ama umarım bırakmamıştır beni. Yorumlara yazarsa çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olduysanız bu iki milyar beş yüz milyonluk yere açacağım. Herkes burada zaten, ben geç kalmışım. Geç kalmam imkansız. Ama normalde Teknoshop'tan bütün hepsini Golden'la bile açabilirken şimdiden gidip de Mythical çıkartma olsam varken niye oraya açıyorum? Çünkü orada para kasmak daha kolay. Yani gidip de şurada para kasmaktansa bu adam gibi. Kardeşim kanatlarını seni uçuruyor gibi. Vallahi uçuruyor. Sadece biraz aynen uçuruyor, süzdürüyor. Ya benim hiç şu altmış dört milyarlık petim olmadı. Bu Dark Matter hala altmış dört milyar. Neyse ben saldım abi. Zaten hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar umarım videoya like atıp kanalıma abone olmuşsunuzdur. Bunu söylerken dilim dönüyor biliyorsunuz. <laughs> Ama yorumlarda yazın ki bunu anlayayım, beni takip ettiğinizde açtım. Maşallah indiriyoruz yani. Yarı canına getirmiş bizimkiler. Ee, bu arada e, böyle yaparken iki milyon beş altı yüz bin biriktirdim. Ee, yok. Bir dakika. Asroin.
Bakın burada bir milyon geldi. Bir dakika, şu kaç liraydı? yüz yetmiş üç milyon. Ben buna aslında bunu bir denemek isterim ya. Şundan bir sal. Arkadaşlar o yumurtadan da bir tane açmak isterim. Bu arada ben nasıl para kastım diye sorarsanız aslında ömrümü yedim aslında, doğru, ama Big Games biliyorsunuz ki banka güncellemesini getirdi. Tabii hiçbir işime yaramıyor. Çok pahalı. Hmm, ama şöyle bir şey var. Onun yanında bir de keseler geldi bu güncellemede. O keseler sayesinde baya güzel bir kasılma oluyor. Ama önceki dün gün dün daha çok veriyordu. İyi. Ama nedense bugün çok fazla vermemeye başladı. Ben şuradaki paraları da alayım ya. Benimkiler şunları. Şunları al, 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 al. yüz yetmiş iki milyonluk yumurtayı size göstereceğim. Ben de hiç almadım. Bu arada ben ee, Axolot'u koyduğum bir fuse'da Rainbow Axolotl geldi. Wow. Bunu Dark Matter yapmış mıydım ya önceden? Hani şey var ya, e, petleri koleksiyon yaparak var ya, Kadir oyunda. Normalde kabul ederdim ama daha sonra belki bakarım. Aa, Kadir oyunda. Kadir oyunda hangisi? Neyse. Hmm, arkadaşlar ben size o yüz yetmiş iki milyonluk <laughs> ağlıyorum. Yani yüz yetmiş iki milyona burayı açmak yerine ondan bir sürü şey açardım. Ve belki şansıma Mythical çıkardı. on beş milyarlık. Dark Matter'ı yüz on milyar. yüz on. O değil de ben hiç Pet Simülatöründe milyarlık pet görmedim. Siz gördünüz mü? Game Pass değil. Üf üf. Bu arada şu Witch Angles da geldi. Ama çok pahalı, benim bir Robux'um bile yok. Ya exclusive petlerim hiç yok ya benim. Fuse'dan mı çıkıyor onlar sadece, yoksa Robux mu harcamak zorundayız? Yani Fuse'layıp da alabiliyoruz mu o exclusive petleri, yoksa sadece illa Robux mu harcamak zorundayız? Onu bir yorumlara yazar mısınız?
Arkadaşlar önceki videomda bir tane abone almıştım. Abone alma taktikleri. Yani, aman. Ee, bu arada önceden oynadığım arkadaşa selamlar. Ben or bu videoyu izliyorsa ona istek attım, Roblox'tan kabul etsin. Daha sonra belki birlikte da Tower Battles oyunları çekebiliriz. Hamza. Önceden kimse atmazdı. Bunlar bana daha sonra bir geri dönüş yapsınlar. Yani daha sonra ben onlarınkini kabul edeceğim ama şu anda videoda olduğum için ve hala bayağı büyük bir arkadaş listem olduğu için onları azaltmaya karar veriyorum. Yani azaltıyorum. Dün biraz azalttım. Ee, hala bayağı bir var yani arkadaşlık isteği. Bana bayağı kişi de istek atmış. O istekleri ben reddediyorum. Ama belki haksızlık olmasın diye de kimseninkini kabul etmeyebilirim yani. Ee, sadece belki şansına denk gelenler. Join'im açık olacak. Ama ya elmas verme. Bana tekno para ver. yetmiş milyon kaldı. E arkadaşlar daha daha nasılsınız? Ya anlamadığım bir şey var. Niye bu Golden Fox'larla geliyorlar? Onu hiç anlamıyorum. Ne? Kardeşim ne dediğini bilmem ama arabanın yaktığını biliyorum. <laughs> Yakıyorsun kardeş. Kaç basıyor? Gel bir ba- bakak. Kaç basıyormuş? Gel gel yarışak. Gel gel yarışak. M E C L. Bak. Bu adam bug yapıyormuş sanırım. Bir de V I P. Ama V I P olman istek atacağım ama benimkini kırma. Tamamdır. Adam bug yapıyormuş. Ben de deneyeceğim. Golden Fox. Bunu ben bu yere bir not ettim. Yani ben de bir Golden Fox'u deneyeceğim. Hatta bu videoda bakabilirim. Yani önceki gibi yani şu neydi? yüz on beş K'yı çok görmüyorum. Hatta direkt buradan çıkartayım ben.
Alan Forest. Öf ne? Başkaları mı kırıyor? Kim kırıyor seninkini? Lütfen tekno para ver. Ya elmas değil, elmasım var zaten. üç milyon mu yapmamı istiyorsun? Al üç milyon yapacağım. Ah. Ah. <sighs> yüz k. Bu arada arkadaşlar kış geldi Ankara'ya. Yani Aralık ayındayız. Yani kış ayı. Ama hala kar yağmıyor ve ben ee, soğuğu çok seviyorum ama sıcağı sevmiyorum. Yani küçük bir sıcaklama olsun olsa bayılırım yani. Bayağı bir fazla olursa. Ee, normalde çoğunlukla herkes sıcağı sever. Ama ben aksine soğuğa bayılırım. Beni tanıyanlar bilir. Yeah. Bu arada arkadaşlar bende bir milyarlık pet kaldı. Onu ben kuzenime vereceğim. O da gelişsin yani bu tek world'a gelsin. Onunla birlikte şuralara falan gidelim. Buralara yani bir milyarlık. Gerçi ben beş milyarlık, dört milyarlık, üç milyarlık. Streak dört, beş. Bak şu güzel yani. Şuraya sıçradım lan. Ee, bir kese mi? O değil de adama bak ya. Kırasım var cidden. Gerçi yo adamın ki bu mu? Ya bu ne? Ee, mythical. Mythical. Ya bana bir mythical çıksa var ya. Yani şöyle bir durum var. Bana hiç mythical çıkmadı. Anca legendary. Evet arkadaşlar, Super Lucky Ultra Kırmızı basalım. Zaten artık çıkıyor. Arkadaşlar bismillah. Umarım çıkar. Çıkar umarım. <sighs> Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone oldunuz mu? Gerçi bana mythical veya şundan çıkması zor. Çünkü zaten yüzde doksan dörtlük alanı bu tipsiz şey kaplıyor. Şu Foxy bile daha yakışıklı. Paraya elveda. <laughs> Paraya kıydım. Da.
Ama beş yüz elli beş yüz on bir milyon. Çöp. Normalde güzel aslında. Güzel olan yanı şu. Ee, bunun Dark Matter'ı güçlü, on üç on milyon on milyarları geliyor. Ya ben şu bankayı sevmedim arkadaşlar. Banka sadece birbirinize trade falan atmak için ama benim bankamı bir seviye yapmak için yedi milyon beş yüz bin istiyor. Ne yapayım ki? Ah! Hmm. Bu arada arkadaşlar şuradan görebilirsiniz. Bana anca Legendary çıkıyor. Bakın ee, şurada gösterelim. Kardeşim şu anda kabul etmiyorum. Daha şeylerimi silmedim. Ee, şöyle göstereyim. Bak şu hali bayağı güçlü. Şu bana çıkmış mıydı? Aa. Bana bir, iki, üç. Bu zaten o Legendary. Bu şu hani giden şey var ya o. Ee, bu Cadılar Bayramı'nda geldi zaten. Diğerleri daha iyi yani. Plato Wolf. Mythical'lara geçiyor. Gördüğünüz gibi Mythical'lar yok. Exclusive'ler hiç yok. Hug Pegasus, Hug Pumpkin Cat, Spring Bond, Party Cat, ee, Cat, Vehicle, Domortus, Hug Cat. Arkadaşlar ama ben de o taktiği bir deneyeceğim şimdi. Golden Fox'lar vardı ya hep. Onu ben deneyeceğim şimdi. Hmm. Bir, bir milyon olsun. Artık para kolay yani, bir milyon. Bak şundan bile bir milyon geliyor yani. Şunu benim kırmam lazım. Yanlışlıkla şunu elim kır. Hadi. Hmm.
Bu acaba diamond mı veriyor? Bu arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on. Ama kaç tane var ya? Üf, şu bayağı bir şeymiş. Ya adamlar altı tane takıyor, ben beş tane. Şunu da beş ama doğru. Şimdi beş tane olsa şundan. Ama şimdi sıkıntı çünkü onu ben Berkay'a vereceğim. Az kararsızım. bir milyon. Bana beş tane yeter zaten. beş kapasitem var. Çıksın bana bir. Fox aynen. Gerekirse yüz on beş kaldıkları golden yaparız. Aslında mantıklı ama direkt ben buradan hazır almak daha iyi. Abi istemiyorum Rare Mare. Versen bana Mythical ver. Ya Mythical vereceksin ya da Legendary. Gerçi Mythical isterim la. Mythical'ın en azından bir Mythical olmuş olur. Şimdi aç bir tane daha. Bundan da ne verirsen ver. Golden. Hı. Şimdi ben bunları şey mi basacağım? Hmm, neydi? Neydi hatırlamadım ben. Gold, e, Diamonds mı basacağım? Hiç anlayamadım. Ben bunu bir deneyeyim normal haliyle. Şunu çıkart, şunu tak. Bir bakalım. A, dört tane oldu. Ee, bir milyarı zor kesiyorlar aslında. Yok abi, ben direkt şunları vereyim. Şurada bir 1 milyon kasayım. Nasıl yapacaksam. Hiç büyük bir şey yok mu? Bu arada ben Dark Matter'a bir şey koymuş muydum ya? Ki umarım koymuşumdur. Çünkü güzel bir şey var. Gargan Press Fantasy World. Ya Fantasy World'de diyorsun da nerede olduğunu da yaz ya bari. Burada mı? Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Tam burada. Birisi çatıdan vuruyor. He.
Trilyonlu güzel kırıyoruz yani, beş trilyonu. Uzun sürmüyor yani. Triple coin elması arttırıyor muydu ya? Hiç bilmiyor. Bilmiyorum diyecekken nasıl girdim ben buraya? Daralıyor.
Yok, geliyorum ben şimdi.
Alan daralıyor. No. Hayır. Ah. Ah. Hayır. Ah. Ne oluyor? Ah. Ah, kırdım. Üf abi, bu güzel para kasma da Tekno World'da değilse hiçbir işime yaramaz. Kanka ben kıldı, kırdım. Çok geç kaldım. Şimdi Tech World'a bakalım. Yok. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Beni izliyorsanız yorumlara yazın ki beni takip ettiğinizi anlayabileyim. Elif Naz mıydı neydi, o takipçime sesleniyorum. Lütfen yorumlara yazsın. Onun çıkmasından korkuyorum çünkü o benim en iyi takipçim. Umarım beni hala takip ediyordur. Neyse, gizemli takipçiyim. Bugün sizlerle birlikte bu büyük sandığın olduğu yeri açtık. Bir tane de ee, son yumurtayı açtık. Normal haline. Neyse arkadaşlar, bir, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.